bin dokuz yüz seksen üç yılında Şükrü Güdücü'nün liderliğinde kurulan G D C Hidrolik, kırk beş yıllık başarı yolculuğu ile Türkiye'den dünyaya uzanan bir marka oldu. Hidrolik, pnömatik ve sızdırmazlık elemanları alanında uzmanlaşan G D C Hidrolik, güvenilirlik ve yenilikçilik ilkeleriyle sektöründe öncü bir güç haline geldi. G D C Hidrolik'in gücü, arkasındaki deneyimli ve dinamik ekipten geliyor. Profesyonel kadro, profesyonel anlayış ile çalışan firmamız, müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutuyor. Yenilikçi çözümler, verimli süreçler ve etkili iletişim ile işbirliği yaptığı tüm müşteriler için fark yaratıyor. G D C Hidrolik, üretim süreçlerinde ileri teknoloji, yüksek kalite prensibini benimsemiştir. Geniş ve modern fabrikalarımızda yüksek hassasiyetle çalışan makineler ve uzman ekiplerimiz sayesinde kusursuz ürünler üretiyoruz. Üretim süreçlerimiz detaylı kalite kontrol prosedürleriyle desteklenmektedir. Hidrolik lift malzemeleri, pnömatik ürünler, sızdırmazlık elemanları ve daha fazlası tek kaynaktan komple çözüm sunarak müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Çelik pistonlar, O-ringler ve özel tasarım hidrolik elemanlar uzun ömürlü ve güvenilir yapılarıyla sektörün vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. G D C, Hidrolik'in başarısının temelinde üretimden sevkiyata toplam kalite anlayışı yatıyor. Toplam kalite yönetimi, güçlü lojistik ağı ve profesyonel stok planlama ile müşterilerimizin siparişlerini hızlı ve güvenilir şekilde ulaştırıyoruz.
Yüksek üretim kapasitemiz sayesinde Konya'dan İngiltere'ye, İran'dan Avrupa'ya uzanan geniş bir coğrafyada tam yirmi ülkeye ihracat yapıyoruz. Sektörde yüksek sorumluluk anlayışı ile dünya standartlarını yakalıyoruz. G D C Hidrolik olarak güçlü ekibimizle güçlü bir geleceği inşa ediyoruz. Yüksek kalite standartlarımız, yenilikçi çözümlerimiz ve dünya çapında yayılan kalitemizle yolculuğumuz devam ediyor. Güçlü kadro, güçlü bir gelecek.